Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber elimde gördüğünüz bu kağıttan silah nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yapımı gerçekten çok basit ve süper etkili bir silah. Gördüğünüz üzere içine mermisini koyuyorsunuz ve tetiği şu şekilde çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Ve gerçekten süper hızlı bir atış yapabiliyorsunuz. Menzili de gerçekten yüksek, 20 metreye kadar atış yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu silahla. Bu arada videoya geçmeden kanalıma hala abone değilseniz tam şu tuşa basarak abone olabilirsiniz. Ve bu sayede de videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen bu silahımızın yapımına geçelim. Herkese iyi seyirler.
Gördüğünüz üzere silahımız gerçekten müthiş bir şekilde çalışıyor ve gerçekten yapımı da oldukça kolaydı. Bunu yaparak arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirebilirsiniz. Umarım bu video sizin işinize yaramıştır. Kanalıma abone değilseniz tam şu tuşa basarak abone olup videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomu sadece 2 saniyenizi ayırarak beğenebilirsiniz. Ayrıca tam şu tuşa basarak videomu da paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.